Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu görmüş olduğunuz bir sabun. Şimdiki öğreneceğimiz sesle alakalı olarak getirdim bunu. Evet, sabun. Sabun bir kelimedir. Sabun kaç heceden oluşuyor? Sabun iki heceden oluşur. Ve ilk baştaki sesine dikkat edelim. Sabun. Evet, sa. Sa dediğimde duyduğunuz gibi sesiyle başlıyor. Yani bugünkü sesimiz sesi olacaktır. Evet, bu yüzden sabunu getirdik. Şimdi sabunun işlevi bitti. Evet, kaldıralım. Sesimizle devam edelim. Mesela Seda deriz. Kız ismidir Seda. Neyle başlıyor? Yine S veya Sedat. Sedat dediğimde erkek ismi. S, evet, yine orada da sesi bulunmakta. Veya masa dediğimde masa. Evet, bu görmüş olduğunuz bir masa. Masa dediğimde ortada ne vardır? Masa. Evet, bu sefer ortadaki ses sesi. Şimdi evet, bu sesin, bu harfin yazımını bir gösterelim. Evet, bütün harflerde olduğu gibi yukarıdan başlıyoruz. Evet. Yukarıdan başlıyoruz. Tek hareket. Evet, kıvrımlı gelecek ve bitti. Evet, yukarıdan başlıyoruz yine. Küçük harf de aynı şekilde yazılıyor. Önce bir büyük, bir tane daha yazalım. Evet. Evet, şimdi küçük. Evet, çocuklarınız eğer birinci sınıfa gidiyorsa onların küçük parmak kasları çok iyi gelişmediği için ilk başta büyük harfle yani büyük puntolarla yazabilirsiniz. Mesela havada yazabilirsiniz. Bir kumda da yazabilirsiniz. Kumda da yazı yazmayı gösterebilir, harfin yazımını gösterebilirsiniz. Veya daha büyük bir yerde yazdırabilirsiniz. Veya defterin diyelim ki çizgili defterde 4-5 çizgide ilk başta büyük, daha büyük puntolarla, daha sonra iki satıra sığdırabilirsiniz büyük harfi. Daha sonra küçük harfi de tek satıra. Evet, bu şekilde yazımı. Evet, tabii çocuklarla bu kadar kolay olmuyor. Bir sayfa, iki sayfada yazmak durumunda kalabiliyoruz. Veya daha fazla öğrenene kadar işte devam ediyoruz. Evet, içerisinde sesi geçen kelimeleri bulalım. Evet, ilk gördüğünüz soba. Evet, soba. Görmüş olduğunuz gibi ilk harfine sesiyle başlıyor. Evet, resim. Resim dediğimde resim. Evet, burada da s sesi bulunmakta. Evet, yatak dediğimde yatak. Burada s sesi bulunmamakta. Askı.
Askı gördüğünüz gibi. Sandalye. Evet, sandalyede de sesi bulunmakta. Evet, şimdi ikinci sayfamıza geçiyoruz. Bu sayfayı bitirdik. İki sesten oluşan hece çalışmalarımızla devam ediyoruz. Evet. E, S, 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 A, S, As, As, I, S, Is, Is, O, S, Os, Os, U, S, Us, Us, Ü, S, Üs, Üs, Ö, S, Ös, Ös, I, S, Is, Is. Evet. S, E, S, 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 A, Sa, Sa, S, I, Si, Si, S, O, So, So, S, U, Su, Su, S, Ü, Sü, Sü, S, Ö, Sö, Sö, S, I, S, S. Evet. Öğrendiğimiz ünlü harflerle zaten bütün ünlü harfleri bitirdik biz, biliyorsunuz. 8 tane ünlü harfimiz vardı. Evet, gördüğünüz gibi bunların hepsini ne yaptık? Sesiyle birleştirdik ve nasıl okunduğunu göstermiş olduk. Evet. Üçüncü sayfamıza geçiyoruz. Evet. E, S, E, S, A, S, A, S, I, S, I, S, O, S, O, S, U, S, U, S, Ü, S, Ü, S, Ö, S, Ö, S, I, S, I, S, E, S, E, S, A, S, A, S, I, S, I, S, O, S, O, S, U, S, U, S, Ü, S, Ü, S, Ö, S, Ö, S, I, S, I, S, E, S, E, S, A, S, A, S, I, S, I, S, O, S, O, S, U, S, U, S, Ü, S, Ü, S, Ö, S, Ö, S, I, S, I, S.
E, so, E, so, A, so, A, so, İ, so, İ, so, O, so, O, so, U, so, U, so, Ü, so, Ü, so, Ö, so, Ö, so, I, so, I, so, E, su, E, su, A, su, A, su, İ, su, İ, su, O, su, O, su, U, su, U, su, Ü, su, Ü, su, Ö, su, Ö, su, I, su, I, su, E, sü, E, sü, A, sü, A, sü, İ, sü, İ, sü, O, sü, O, sü, U, sü, U, sü, Ü, sü, Ü, sü, Ö, sü, Ö, sü, I, sü, I, sü, E, sö, E, sö, A, sö, A, sö, İ, sö, İ, sö, O, sö, O, sö, U, sö, U, sö, Ü, sö, Ü, sö, Ö, sö, Ö, sö, I, sö, I, sö, E, S, E, S, A, S, A, S, İ, S, İ, S, O, S, O, S, U, S, U, S, Ü, S, Ü, S, Ö, S, Ö, S, I, S, I, S. Evet, üçüncü grup seslerden olan S sesiyle bugünkü dersimiz S sesini işliyoruz. İki sesten oluşan hece çalışmamız bitti. Şimdi üç sesten oluşan hecelerimizle devam edeceğiz. Evet, detaylı çalışma yapıyorum. Çünkü her yaştan, her seviyeden, özellikle işte özel öğrenme güçlüğü olan veya hafif düzeyde zihinsel yetersizliği olan öğrencilerimiz de olabiliyor. Onlar için de daha iyi, daha detaylı öğrenebilsinler, daha kalıcı olsunlar diye çalışmalarımı detaylı yapıyorum. Evet, okuma yazmayı büyük bir çoğunluğumuz öğrenecek inşallah.
Evet, üç sesten oluşan hecelerimiz S, L, sel, sel, S, K, sek, sek, S, M, sen, sen, S, M, sem, sem, S, T, set, set, S, I, sey, sey, S, R, ser, ser, S, D, sed, sed, S, S, ses, ses. Evet, dördüncü sayfamızla devam ediyoruz. Evet. L, S, les, les, K, S, kes, kes, N, S, nes, nes, M, S, mes, mes, T, S, tes, tes, Y, S, yes, yes, R, S, res, res, D, S, des, des, Sa, L, sal, sal, Sa, K, sak, sak, Sa, M, san, san, Sa, M, sam, sam, Sa, T, sat, sat, Sa, I, say, say, Sa, R, sar, sar, Sa, D, D, sad, sad, Sa, S, sas, sas, Si, L, sil, sil, Si, M, sin, sin, Si, M, sim, sim, Si, T, sit, sit. Si, I, si, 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 R, sir, sir, Si, D, sid, sid, Si, S, sis, sis, Li, s, lis, lis, Ni, s, nis, nis, Ki, s, kis, kis, Mi, s, mis, mis, Ti, s, tis, tis. Evet, 5. sayfamızla devam ediyoruz. Y, s, yis, yis, ri, s, ris, ris, di, s, dis, dis, so, l, sol, sol, so, n, son, son, so, n, som, som, so, t, sot, sot, so, i, soy, soy, so, r, sor, sor, so, d, sod, sod, so, s, sos, sos, Los, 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 kos, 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 nos, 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 mos, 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 tos, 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 yos, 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 ros, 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 dos, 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 su, l, su, l, sul, sul, su, k, suk, suk, su, m, sun, sun, su, m, sum, sum, su, t, sut, sut, su, i, suy, suy, su, r, sur, sur, su, d, sud, sud, su, s, sus, sus, l, s, lus, lus, ku, s, kus, kus. Evet, 6. sayfamızla devam ediyoruz şimdi. Biraz uzun bir çalışma oldu. S sesi bayağı harfi öğrendiğimiz için pek çok harfle yazdığımızdan dolayı uzun bir çalışma oldu. Evet. No, s, nos, nos, mu, s, mus, mus, tu, s, tus, tus, yu, s, yus, yus, ru, s, rus, rus, du, s, dus, dus, sü, l, sül, sül, sü, k, sük, sük, sü, m, sün, sün, sü, m, süm, süm, sü, t, süt, süt, sü, i, süy, süy, sü, r, sür, sür, sü, d, süd, süd, sü, s, süs, süs, lü, s, lüs, lüs, kü, s, küs, küs, nü, s, nüs, nüs, mü, s, müs, müs, tü, s, tüs, tüs, yü, s, yüs, yüs, rü, s, rüs, rüs, dü, s, düs, düs, sö, l, söl, söl, sök, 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 sö, m, sön, sön, sö, m, söm, söm, sö, t, söt, söt, sö, i, söy, söy, sö, r, sör, sör, sö, d, söd, söd, sö, s, söz, söz, l, s, lös, lös.
Evet, son sayfamız bu videoda. Bir sonraki videomda kelimelerle ve cümlelerle devam edeceğim. Çok uzun oluyor hepsini beraber anlatınca. O yüzden heceleri bitirelim bu videomda. Bir sonrakinde kelimeleri ve cümleleri işleyelim. Kös, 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 nös, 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 mös, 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 tös, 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 yüz, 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 rös, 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 dös, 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 s, l, sıl, sıl, s, k, sık, sık, s, n, sın, sın, s, t, sıt, sıt, s, i, sıy, sıy, s, r, sır, sır, s, d, sıd, sıd, s, s, sıs, sıs, l, s, lıs, lıs, k, s, kıs, kıs, n, s, nıs, nıs, m, s, mıs, mıs, t, s, tıs, tıs, y, s, yıs, yıs, r, s, rıs, rıs, d, s, dıs, dıs. Evet, sonunda bitti. Vallahi okuması da zor oluyor açıkçası. Evet, bir sonraki videomda sesi kelimelerle, cümlelerle devam edelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Harfleri öğrenmeye devam edeceğiz. Evet, görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.